Bilindiği üzere kuralsızlıktan kaynaklanan fiyat artışları, yani enflasyonun en önemli şeyi rekabette. Ee, tabii ki piyasalarda rekabet sağlayacak aktör sayısı azaldıkça fiyatların yükselmesi veya işte tekelci e, bir zihniyetle e, elinde malı olanın stok edip veya e, bu ürünleri piyasaya arz ederken tabii e, maliyetlerinin hesap edilerek piyasaya arz edilmesinden kaynaklanıyor.
TESK Genel Başkanı Bendevi Palandöken gündeme ilişkin görüntülü bir basın açıklaması yaptı. Palandöken, piyasada rekabet edecek aktör sayısı azaldıkça fiyatlar yükselir veya tekelci bir zihniyetle mal stoklanarak bu ürünlerin piyasaya arz edilme maliyetleri hesaplanır, ona göre sunulabilir. Herkesin şikayeti var. Sorunun çözümünde en önemli etken kuralların konması. Perakende sektörünü düzenleyen yasada eksikliklerin giderilmesi gerekiyor. Dünyada nasıl yapılıyorsa biz de öyle yapacağız dedi.
Ya herkesin şikayeti var ama e, sorunun çözümünde en önemli etken kuralın koyulması. Yani perakende sektörünü düzenleyen yasadaki eksiklerin giderilmesi lazım. Dünya nasıl yapmışsa biz de öyle yapacağız. Yani bu, dünya ne yapmış? Haftanın belirli günü tatil etmiş. Aynı şekilde açma kapama saatleri koymuş. Biz yıllardır söylüyoruz. Her yıl farklı olaylarla kadük kalıyor kanun. Bir türlü gerçekleşmiyor. Bu perakende yasasının çıkmaması enflasyonla mücadelede en önemli e, materyal olarak kullanılması lazım gelirken en arka sıralarda gündeme geliyor gibi oluyor.
Enflasyonu düşürebilmek için perakende yasasının bir an önce güncellenmesi gerektiğinin altını çizen Palandöken şöyle dedi.
Esnaf sanatkarın sıkıntısı kuralsızlık. Yoksa rekabet edecek kendi maharetiyle ürettiği ürünleri veya işte el zanaatıyla yaptıkları ürünleri e, satılmasında sıkıntı yok. Sıkıntı olan e, güçlerin farklı oluşu. Aynı şekilde esnaf sanatkarın önünün açılmasıyla ülkemizde yaklaşık üç milyon esnafın geçim kaynağı olan haksız rekabetin karşısında bir kuralla müdahale edilmesi lazım. Bu enflasyonu ancak o şekilde düşmesi mümkün. Yoksa e, mevcut yasadaki eksiklikler giderilmeden, e, fiyatların kontrol edilmesiyle, e, yerinde üç beş tane iş yerinin denetimiyle veya fiyatların sanki onlar tarafından artırılıyormuş imajının verilmesiyle de olmuyor. Yaptığınız denetimlerde de e, kaynağından başlanması lazım gelen ve fiyat analizlerinde de raftaki e, sürelerinin aynı şekildeki maliyetlerini e, artırdığını varsaymak lazım.
Temel gıda maddeleri gibi zorunlu tüketim mallarının da çok önemli olduğunu belirten Palandöken sözlerini şöyle sürdürdü.
E, temel gıda maddelerinde sadece söylüyorum zannediliyor ama bu zorunlu tüketim malları da e, yine e, çok önemli. Yani artık kille, tuzla e, herhalde Çamaşırınızı veya e, bulaşığınızı yıkayamayacaksınız. En çok e, fiyat artışlarında analiz edilmesi lazım gelen de e, ev hanımlarının en çok kullandığı e, mutfakta kullanılan malzemelerin, çamaşırda kullanılan o deterjanların e, hem kimyasal içerikleri bir taraftan, diğer taraftan da fiyat artışlarını dikkat çekmek lazım. Bunun için bu rekabetin e, kuralların koyulmasında da parakende yasasındaki eksiklerin giderilmesi şart. Yoksa fiyatların e, yapılan denetimlerle e, yapılan denetimlerle yazılan cezaların e, tekrar vatandaştan çıkabileceğini varsayıyorlar.